Göknur Gıda gelmiş. Hemen bakalım. Şimdi Göknur Gıda tarafına baktığım zaman Asur Bey bakın. Şöyle çizelim hatta. Burada çünkü önemli bir nokta var. Bunu şöyle bir çizmek, çizerek göstermek istiyorum. Şöyle aslında biraz daha basit bir çizim yapmaya çalıştım özellikle burada. Şimdi bakın şunu şöyle biraz daha yukarı çekeceğiz. Bakın iki yüz günlük hareketli ortalamada kapatmış hemen hemen Göknur Gıda. Yani eğer pazartesi günü bu seviye yukarı yönlü geçebilirse, yani yirmi beş seksen seviyesini yukarı yönlü hacimli olarak kırabilirse Göknur tarafında şuradaki drop base'deki base'ini yukarı doğru net bir şekilde kırmıştır anlamını çıkarız. O zaman işte burada yirmi yedi buçukta doğru bir hareket başlatıyor anlamını çıkaracağız. Buna dikkat edelim Göknur Gıda'da. Aşağıda dikkat edeceğimiz seviye ilk etapta yirmi beş. yirmi beşin aşağısı dikkat edeceğimiz seviye yirmi dört. yirmi dört seviyesi aşağıya kırılıp burada bir iki gün kalıcılık sağlandığı takdirde Göknur Gıda tarafında burada şu devreye girer. Drop, base, drop devreye girecektir. Bu da hemen hemen yirmi liraya kadar bir geri çekilme anlamını taşır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu an hissesi düşen trendini yapmış. Düşen trendini yaptıktan sonra burada bir kendisine maliyetlenme bölgesi oluşturuyor. Önemli olan nokta Mahmut Bey burada maliyetlenme bölgesindeki base bölgesini ve iki yüz günlük hareketli ortalamasından hızlı bir şekilde kurtulması, yukarı yönlü kurtulmasıdır diyebiliriz. Lütfen Göknur Gıda tarafında buna dikkat edin.